Um, was not the score we expect because we play all the games to win. Uh, we play against a good team.
Bizim beklediğimiz, istediğimiz sonuç bu değildi aslında. Çünkü biz her maçı kazanmak için oynuyoruz. İyi bir takıma karşı oynadık.
Uh, they were doing a good league. Uh, they have uh, good players who one of the best build-ups of the league, in my opinion.
İyi bir sezon geçiriyorlar. Çok iyi oyuncuları var. Bence ligde en iyi en iyi oyun kuran takımlardan biri.
Uh, but as defensively, we were good. We didn't concede goal. Uh, the players try to do everything what we ask.
Defansif olarak iyiydik. Gol yemedik. Oyuncularım ne istediysem onu, onu yaptılar.
But now offensively, I think we can do much, much, much better because we did that before.
Ama ofansif olarak <coughs> baktığımızda daha iyisini yapabiliriz. Çünkü daha önce yaptık.
Until two, one, two, three weeks ago, we were one of the teams with most uh, great chances created.
iki üç hafta öncesine kadar biz ligdeki en çok pozisyona giren takımlardan biriydik.
And in the last two games, we were not able to, to create that chances. And we need to create because we have quality, we have good players, uh, and we need to find out what we need to do better.
Ama son iki maçtır bu pozisyonlara giremiyoruz, bu şansları yaratamıyoruz. Bunu yapabiliriz çünkü kaliteli oyuncularımız var, iyi oyuncularımız var. Bunun için tekrardan nasıl pozisyona girebiliriz bunu bulmamız, öğrenmemiz gerekiyor, araştırmamız gerekiyor, çalışmamız gerekiyor.
And that needs to be my work, uh, to find uh, more solutions, more options to create more chances, because only creating more chances we are able to score goals. And what I want is what the team wants, is what everybody wants. Uh, and uh, if we didn't score, uh, it's my fault, and I need to, to check and work hard on that to find better solutions.
Tabii ki bunu yapmak benim işim. Eğer pozisyona girmek istiyorsak bunu benim yapmam lazım. Takıma benim oynatmam, pozisyonlara sokmam lazım. Onlara seçenekler sunmam, opsiyonlar sunmam lazım. Bu tabii ki hepimizin, hem benim hem takımın, herkesin istediği şey pozisyonlara girip gol atmamız. Ve bu benim sorumluluğumda. Eğer yapamıyorsak bunu hatayı kendimde görebilirim. Bu benim sorumluluğum. Bunu düzelteceğim. Çalışacağız buna.
Uh, and now we have fourteen points. We are in the middle of the table. Of course, we want more, and I think we deserve it one, two points more easily.
Şu anda on dört puanımız var. Ligin orta sıralarında bir yerdeyiz. Ee, bence bundan daha fazla puanımız olmalıydı. Daha fazlasını hak ediyoruz. Ve daha fazlasını da kazanacağız.
But sometimes when you can win, it's important you don't lose. And today it's what happened and we get one point. I'm not happy because I want three. I always want to win. Uh, but uh, we need to look at the game. And in the end, I think uh, the draw is a fair score.
Bazen maç kazanamadığınızda kaybetmemeniz de önemli. Bugün de bu oldu. Mutluyum diyemem, mutlu değilim. Çünkü ben her zaman üç puan istiyorum. üç puan için oynuyorum. Ama maça baktığımızda e, adil bir sonuç oldu diyebilirim.
And we need to keep our heads up because there are a lot of uh, games to go uh, and we have a lot of points to do. And we need to continue to work hard and find, like I told you, best uh, options to, again, create a lot of chances why, uh, like we were created before.
Ama kafamızı kaldırmamız gerekiyor artık çünkü oynayacak çok maçımız, kazanacak çok puanımız var. Daha önceki daha önceki haftalarda yaptığımız gibi, tekrar söylüyorum, daha önceki haftalarda yaptığımız gibi tekrar çok fazla gol pozisyonlarına girmemiz gerekiyor. Bunları yapacağımızı da düşünüyorum. Bunun için de iyi çalış, çok fazla çalışmamız gerekiyor.
Varsa soru alabiliriz. Yoksa teşekkür ediyoruz. Kolay gelsin.